Evet arkadaşlar, fx'in grafiği verilmiş. Bizden f eksi x artı 1'in grafiği isteniyor. Bu sorularda değer vererek yapabilirsiniz ama değer vermeden daha basit olanı öncelikle nereyi ifade ettiğini bulmanız. Sondan başlayarak ilerlememiz gerekiyor. Artı 1 demiş. Yani bir birim yukarıya ötelememizi istiyor. 0'a 0 noktasından bir birim yukarıya gelirsem bu ifade 0'a 1 noktasına gelecektir. Bir birim olduğu için. Daha sonra şuradan kırılma noktamız var. Kırılma noktamız normalde 1'e 1 noktasıydı. Bu durumda 1'e 2 noktası olacak arkadaşlar. F eksi x dediği durumda ne diyorduk? Y eksenine göre simetri almamız gerekiyordu. Y eksenine göre simetri alırsak bu noktada bir değişiklik olmayacak. Son durumda ne olacak arkadaşlar? Grafiğimiz bu yönde ilerleyecek. İki noktamız da aynı kalacak. Sadece buradaki bir değerimiz eksi 1 olacak.